Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda görüyorsunuz bayağı uzun bir araç konvoyumuz var. Konvoy eşliğinde bir yolculuk yapacağız. Ee, ilginç bir deneme olacak benim için de. Ee, şöyle bir bakalım. Bayağı uzun bir e, araç konvoyumuz var. E, kaç araç olduğunu şu anda sayamıyorum. Şöyle bakarsak e, bayağı şöyle bir on on beş tane araç var. Bayağı güzel bir e, konvoy olacak. Bakalım araçlar bizi düzenli bir şekilde e, takip edecekler mi? E, ben de merak ettim. E, gitgide de çoğalıyor yani, arka taraf bayağı e, hareketli oldu. Otobüsler falan durmuş arka tarafa. Şöyle devam edelim bakalım beni düzenli bir şekilde takip edecekler mi? Evet, şimdi onlar da harekete geçtiler. Evet, güzel bir şekilde beni takip ediyorlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu tarz videoların devam etmesi için videoyu beğenin arkadaşlar. Eğer güzel bir beğeni gelirse bunun ikinci e, versiyonunu, ikinci videosunu çekerim. Böyle konvoy eşliğinde bir yolculuk daha yaparız. E, ba- bayağı güzel oldu yani. Şöyle arkaya bakıyorum, bayağı uzun bir konvoy.
Sağa dönün.
Allah Allah, nereye çarptık? Oo. Dur şu açı, açıyı şey yapalım ha. Şöyle. Dur dur, nereye gidiyorsun? Kırmızılı nereye gidiyorsun? Konvoy bozma. Gel arkamdan. Gel bakalım. Hadi hareket et. Bak durdu orada kaldı ya. Geliyorlar mı? Heh, tamam geliyorlarmış, sıkıntı yok. Haydi bakalım, haydi haydi doluşun. Heh, tamam. Güzel. Kaç araç olduğunu biraz sonra sayarız. Tahminimce bir yirmi araç olursak çok güzel olur. Belki de otuzdur. Bilemiyorum ki. Arka taraf bayağı kalabalık. Uzak olduğu için göremiyorum. Haydi bakalım, gel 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 gel. İyi, düzenli bir şekilde. Bak kırmızılı, bak bak sollama yapacak bak. Dur, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Konvoy bak orada kaldılar ya. Dur şunları bekleyelim. Dur. Şöyle bir, bu boşlukta da bir multimedya klima ikram yapalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yolcularla aramızı iyi tutalım. Geldiniz mi?
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Tamam, geliyorlar ufaktan. Şimdi bu şeridi kaybettim mi geçip gidiyorlar. O yüzden bu şeritten düzenli bir şekilde gitmemiz lazım.
Afiyet olsun.
Şu açıdan güzel. Gelin bakalım hadi. O bayağı arka taraf bayağı bir yoğunlaştı. Eğer güzel bir beğeni ya da güzel bir izleme gelirse arkadaşlar bunun ikincisinde daha büyük bir araç konvoyu yapacağım. Yani e, yüz araç. Oyunda ne kadar a-, a-, araç varsa hepsini konvoya dahil edeceğim. Bayağı büyük bir e, konvoy olacak inşallah diğer videoda.
Ba- Ya şuna, şu an saymaya çalışıyorum. üç, altı, yani on tane falan var. Arka tarafı sayamıyorum. Arka tarafı hiç göremiyorum. Herhalde bir yirmi tane bir araç oldu. Biraz sonra e, sağa çekip sayacağım kaç araç olduğunu. Bu arada e, gişelere gelmişiz. Hemen şu gişelerden geçelim. Aracın iç döşemesi çok güzel ya. dört yüz üç ile oynamamı çok istediniz arkadaşlar. Yorumlarda gördüm. E, bu bak kırmızılı geçti gitti, gördün mü bak. Duramıyordu zaten, o konvoyu bozmaya çalışıyordu. Ya bir dakika bak, konvoyu bozmaya çalışmayın bir dakika. Bir dakika gel bakalım. Gel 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 gel, bozmayın. Yani şunlar da bizim kesin bizim konvoydaydı. Bozdular arkadaşlar. üç. Dur biraz sonra şimdi sayacağım. Gelin bakalım. Biraz araç kaçırdık konvoydan. Hop lan bana çarpacaksın. <laughs> Birkaç tane aracı kaçırdık ama olsun. Ee, yine bayağı uzun bir konvoyumuz var. Gelin bakalım haydi. Heh, tamam, düzenli bir şekilde gelmeye devam ediyorlar. Şimdi bir tane sayalım mı arkadaşlar? Şöyle bir sağa geçeyim. Bir sayalım kaç tane oldu. Dur. Geçebiliyor musun? Geçebilirsin hadi ya. Geç hadi. Yok, geçmek istemiyor. Şöyle biraz daha. Heh, tamam. Şimdi şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otobüs dokuz, kırmızı araba on, on bir, on iki, polis on üç, yeşil otobüs on dört, üç tane de gitti, on yedi tanelik, on yedi on sekiz tanelik bir konvoy eşliği yapmışız arkadaşlar. Ee, hala konvoy devam ediyor ileride, görüyorsunuz.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemle rica olunur.
Güzel oldu, güzel.
Afiyet olsun.
Şöyle devam edelim. Yakıtımız yeterli. Yavaş kırmızılı.
on yedi on sekiz araçlık bir konvoy oldu. Güzel oldu. Ee, güzel bir beğeni, güzel bir... Lan yine çarptık. Neyse bir şey olmaz. Ee, diğer videoda bayağı daha büyük bir konvoy yapacağım arkadaşlar. Aklımda çok güzel bir fikir var. Yani şöyle bir, e, bu kez, e, bir otuz kırk arabalık bir konvoy yapmayı planlıyorum diğer videoda. O yüzden beğeni atmayı ve yorumlarda yazmayı da unutmayalım. Devam etmesi için yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Otobüs bu arada güzel. Yani, e, hızlı bir otobüs. Eski model olmasına rağmen iç tasarımını çok beğendim. Ya gerçekten yani bu diğer, e, otobüslere de böyle bir iç tasarım olsa çok güzel olur. Şöyle hızlı bir şekilde dönelim.
Sağdan çıkın.
Hızımızdan düşmeyeceğim.
Sağa dönün.
Bakayım dönebileceğiz mi şöyle? Dönemedik. Olsun. Allah'tan karşı taraftan gelen kimse yoktu. O yüzden çarpmadık. Gaziantep'ten yola çıkmıştık arkadaşlar. Sivas'a doğru. Şu anda Sivas otogarına girdik artık. Az kaldı. Güzel bir video oldu yani. Konvoy eşliğinde. Bunu da yapmadık demeyelim. Her zaman aklımda vardı yani böyle bir video yapmak istiyordum. Yani böyle ilginç videolar yapacağım artık yani. Bus Simulator Ultimate'de böyle, e, değişik video tarzları. Sizde aklınızda varsa arkadaşlar, e, yapmam istediğiniz böyle ilginç tarzda videolar yorumlara yazın. Onlar da diğer videolarda yapalım. Yani bu seri halinde böyle ilginç deneme videolarını seri halinde yapalım. Hem de sizin katkılarınız da olsun. E, yorumlarda böyle ilginç denemeler varsa aklınızda, e, onları yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, otogarımıza da geldik artık. Çok az bir mesafe kaldı. Hızlı gidiyorum çünkü, e, bayağı geciktik. Konvoy eşliğinde dur kalk dur kalk. <laughs> Bayağı bir çılgın dönüşler yapıyorum. Hop. Yavaş. Kaptan yavaş.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, tamamdır. Gerçekten güzel bir video oldu arkadaşlar. Beğeninizi bekliyorum.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı
Beğenmeyi unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.